Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Temmuz ayı kahve falı ve tarot yorumlarına sevgili Yay burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Bu suyun durumunu sizlere daha sonra anlatacağım. O yüzden onu önceki şöyle güzelce alalım. Bakalım yay burcu arkadaşlarım neler bekliyor? Temmuz ve biraz daha Ağustos'un ilk haftasını alarak anlatacağımı söyleyebilirim. Arkadaşlarım şöyle, hemen şöyle bakalım. Siz birileri için fedakarlık yapmayı seviyorsunuz. Aileniz için, arkadaşlarınız için, değer verdiğiniz insanlar için fedakarlık etmeyi seven, onlarla bir şeyleri paylaşmayı seven insanlarsınız. Dışarıdan göründüğünüz gibi değilsiniz. Dışarıdaki insanlar sizi sert, garip, farklı, işte burnu havada şeklinde görüyor olabilir, itici görüyor olabilir doğruya doğru. Ama dışarıdan böyle bir izlenim nedense vermişsiniz insanlara. Ve bu konular artık Temmuz ayında, Temmuz ayının ilk 15 günü, yani Temmuz'un 15'ine kadar biraz daha böyle sizin karakterinizle ilgili belki duymak istemeyeceğiniz, başkalarının size söylemeye hakkı bile olmayan bazı konular, bazı konuşmalar günlük hayatınızda olabilir. Fakat ayın 15'inden sonra insanlar size şöyle diyecek: ya sen aslında bu kadar iyi bir insan mıydın? Bu kadar tatlı, sevecen, hoş bir insan mıydın? Çünkü insanlar sizi dışarıdan görmüş, yargılamış ve hiç kimse dememiş ki ya ben bu yay burcunu bir içine merak edeyim, bir sorayım ne yapıyor, ne ediyor. Tabii ki tüm yay burçları aynı değil. Belirli rekantta doğan arkadaşlarımız tabii ki daha farklı ama yani sizin diyelim aşk hayatınızda çok fazla insan var. Çok insanlarla görüşmeyi seviyorsunuz. Sizin tercihiniz tabii ki. Bununla ilgili konuşmuşlar. Öf şöyle öf böyle, ama sormamış ki yay burcunun sevgisi var mı? Gerçek bir sevgi nedir biliyor mu? Hayatında belki hiç sevilmemiş ve bir anda insanların ona ilgi duyması, onu seviyor olması başkalarına batmış. Ya da diyelim maddi durumunuz yoktu ve işe girdiniz. İşe girer girmez diyelim üstünüze başınıza bir şeyler aldınız. İlk paranızla gittiniz, bir şeyler yaptınız. İnsanlar diyor ki aa bu işte hemen parayı buldu, hemen değişiverdi. Hemen karakteri bozuldu. Evlendiniz diyelim ve görüşmeyi kestiniz bazı insanlarla. Çünkü kendi hayatınıza odaklanmak istediniz. Ve şöyle oluyor. Aa işte evlendi gitti de bizi unuttu, ne kadar işte karıya kocaya meraklıymış şeklinde. Sizinle ilgili aslında çok yani doğru olmayan bazı konuşmaların ilk 15 günlük süreçte gündeme geleceğini, o 15 ve Temmuz'un 30'u ve biraz da Ağustos'u sarkmakla beraber o aralarda şunlar olacak. Aa ya ben bu kişi için işte karakteri değişmiş, işte birini bulunca bozuldu, bizden gitti. Arkadaşlarınız da bunu söyleyebilir. Aileniz, çevrenizdeki insanlar ya da partneriniz, işte sen işe girdin, ben hala işe giremedim. İşte sen işe girdiğin için bana hava atıyorsun, aramızdaki statü farkını bana sürekli söylüyorsun şeklinde. Size aslında hiç de böyle bir şey aklınızda yok. Aranızdaki statü farkını aslında onun gözüne sokmak gibi bir amacınız yok. İş bulmanın mesela o anda vermiş olduğu bir heyecanı, okula girebilmiş olmanın, istediğiniz puanı almanın, tutturmanın vermiş olduğu heyecanı paylaşıyorsunuz ve karşı taraftaki insan sanki siz nispet yapıyormuşsunuz gibi sizi algılıyor. Ama dediğim gibi 15'inden itibaren, Temmuz'un 15'inden itibaren şöyle oluyor. Ya sen çok tatlı bir insanmışsın. Hani biz senin böyle bir insan olduğunu bilmiyorduk. İşte sana dediklerimiz için senin için böyle düşünmüştük, kusura bakma şeklinde size geliyorlar sevgili arkadaşlarım. Çünkü yanlış anlaşıldığınız bir süreç olabilir. Ve şöyle arkadaşlarım, sanki bir kişiyi bir maddiyattan kurtarıyorsunuz. Yani maddi bir zararı birisi girecekken, yanlış yere parasını kaptıracakken ya da bir arkadaşınız, birisi gönlünü kaptırmaması gereken bir kişiye kaptırırken onu böyle sanki bir kahraman gibi kurtarıyorsunuz arkadaşlarım. Belki evladınız yanlış bir üniversite seçimi yapacaktır. Ya da arkadaşınız mesela şöyle bir şeyler olabiliyor, biliyorsunuzdur, eminim görmüşsünüzdür. Hani gastronomi bölümünü şey böyle uzay mühendisliği <laughs> falan sananlar oluyor mesela. Hani bölümü yanlış anlayıp yanlış tercih yapanlar olacak. Arkadaşlarınızdan, ailenizden, çevrenizden. Onları bir uyarma. Aman dur, sakın yapma, sakın oradan bir şeyler alma. Sakın o kişiyle konuşma, o şöyle, o böyle şeklinde. Ya da aman o kişinin bulunduğu bir iş yerine girme. Ne bileyim orası işte güzel bir yer değil, ben orayı biliyorum şeklinde bazı arkadaşlarınızı maddi manevi yönlerde uyaracağınız bir süreç. Yani arkadaşlarım şöyle, bu Temmuz ayında size çok fazla laf söz geliyor ve siz herkese destek veriyorsunuz. Evet, birazcık mental olarak zaten çok belli. Mental olarak bazı sıkıntılar var ve sizin de kendi yaşantınız, kendi sağlık durumunuzla ilgili bazı problemleriniz var. Üzerine bir de bunlar ekleyince Temmuz ayı maalesef ki birazcık yay burçlarının çok fazla yardım edeceği ve daha doğrusu yardımdan öte şöyle kendinizden çok ödün vereceğiniz bir süreç. Ama bu dönemde verdiğiniz ödünler ilerleyen vakitlerde, yani Ağustos itibariyle tabii o zamanın durumu, o zamanın yorumları tabii ki önemli ama Temmuz için konuşursak Temmuz ayında ne sıkıntınız olursa olsun, yani birilerine yardım etmek için koşturmak, yani başkalarına çok fazla ödün vereceğiniz bir süreçtesiniz. Aman arkadaşıma bir şey olmasın, aman kız kardeşime, oğlan kardeşime, çocuğuma, anama, babama bir şey olmasın şeklinde, aman partnerime bir şey olmasın, onu gideyim uyarayım, bir haber vereyim, bir yardımına koşayım diye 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 Temmuz ayını yardımlar, size gelen fikirlerin danışılması, tabii ki kolektife bir açılım ama size bayağı şeyler danışılacak, yardımınız istenecek. Oradan oraya, oradan oraya koşturacağınız, başkaları adına bir şeyler düşüneceğiniz süreç ve insanlar ilk 15 gün sizi birazcık yargılayacaklar. Sizin hayatınızda olan durumlarla ilgili. Diyelim işleriniz kötü gidiyordu, işleriniz açıldı. İşte senin de işlerin açılıverdi, artık ne yaptıysan, kiminle artık takılıyorsan sen şeklinde size sanki o işi almayı, o kişiyle birlikte olmayı ya da böyle güzellikleri hayatınıza çekmeyi hak etmiyormuşsunuz gibi davranılabilir. Ama dediğim gibi Temmuz'un 15'inden sonra bazı insanlar sizin değerinizi, kıymetinizi anlayıp sizlere fikir danışmaya, sizlerden yardım istemeye gelebilir sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Ve sizin için 5 sayısı çok kıymetli. Yani Temmuz'un 5'i, 15'i, 25'i ve Ağustos'un 5'i. Dediğim gibi Ağustos'a birazcık sarkıyor. Ve güncel hayatınızda, günlük hayatınızda 5 sayısını, bir de 2 sayısını çok görebilirsiniz. Bir kapı numarası olabilir. Birisinin doğum günü olabilir. Yani 20 numara, 22 numara, 222 ya da dediğim gibi 5 ve 2, 25, 52, işte 255 gibi 2 ve 5 sayısını bu dönemde çok çok fazla göreceksiniz sevgili Yay burcu arkadaşlar. Hadi bakalım bir dilek tutun. İki tane dileğiniz var. Birisi bir yuva kurmak, birine ulaşmakla ilgili mi? Ya birisi böyle, tabii ki kolektif olduğu için iki seçenek var söyleyeyim. Birisi birisine ulaşmakla ilgili, birisinden bir adım, bir telefon, bir haber beklemek. İkincisi de bir mal alım satım ya da bir yere taşınmayla ilgili. Ve aslında arkadaşlarım bunların ikisi de bir tık birbiriyle bağlantılı. Onu söyleyeyim. Arkadaşlarım bir de Temmuz ayı sizin için sanki yaşadıklarınızdan olgunlaşma zamanı ve birileri sizden bakın bilgi almak için bir şeyler yapabilir. O yüzden aman dikkat diyorum. Geldik kartlarımıza. Evet, sizin için zor bir zaman. İster gönül çok çok böyle işte kapılar açılıyor, sonuna kadar açılıyor. Evet, kapılar açılıyor ama Ağustos ayında birazcık açılmaya başlıyor. Ağustos'tan sonra sizin refaha, feraha kavuşacağınızı söyleyebilirim. Temmuz ayı sizin için birazcık geçiş zamanı sevgili arkadaşlarım.
Amaç burada doğruları söylemek. Normalde bazen görüyorum, tabii ki isim vermeden söyleyeceğim. 3 tane kartı açarım <laughs> önceden ve hepsi aşk kartı koyarım, güneş koyarım, zaman koyarım. Biraz daha beklerseniz aşk hayatınızda güneş doğacak, her şey güzel olacak derim. Ama böyle yapmak değil, amaç gerçekçi olmak. O yüzden iyi varsa iyiyi, kötü varsa kötüyü belirli bir çerçeve içerisinde sizlere söylemeye çalışıyorum. Yani yaylar zaten zorlu zamanlar geçirmiş kişiler. Yani bu Temmuz ayı diğer aylardan daha mı kötü? Hayır, diğer zamanlara göre daha da iyi. Hatta yay burçları gittikçe iyiye gidecek. Eğer bundan önce iyi şeyler olmadı hayatımda diyorsanız Temmuz ayı son kötü ayınız. Son zorlu ayınız sevgili arkadaşlarım. Yani Temmuz'dan sonra evet bir şeyler okey. Çünkü Haziran ayında birazcık iyi şeylerin enerjisini aldık. Evet, Haziran'ın da enerjisi Temmuz'a geliyor. Ama Temmuz ayı biraz sizin bilge olduğunuz, insanların sizden yardım isteyeceği, size gelip fikir danışacağı, onlar için koşturacağınız bir süreç. Hani büyük bir zor durum yok. Ve insanlar tabii ki her zamanki gibi sizi yanlış anlamaya devam edecek. Bakalım başka neler olacak? Ve sonra tabii ki gündeminiz, asıl gündeminiz, kolektifin asıl gündemi neyse ona da bakacağız sevgili arkadaşlarım. O yüzden o su var. Ve o su ile ilgili siz de cevaplarınızı bulabilirsiniz. Onunla ilgili zaten bir video, tüm sorulara cevap veren su ritüeli diye kanalımda bir video var. Onu siz de kendiniz evde yapabilirsiniz. O yüzden onun çok püf noktalarını anlatmayıp direkt sizin bilmeniz gereken kısmı, acil olarak bilmeniz gereken kısmı söyleyip direkt olarak sorumuzun cevaplarını alacağız. Sizlere doğru çevireyim aslında daha iyi olur. Sizler görmüş olun. <laughs> Arkadaşlarım, böyle sıkıştırdığınız birisi var mı? Sizin. Daha doğrusu şöyle, sıkıştırdığınız değil de gelmesini, bir mesaj atmasını beklediğiniz, hayal ettiğiniz, yani keşke bana yazsa, eğer engellediğiniz ya da engelinizin olduğu birisi varsa sevgili arkadaşlarım, eğer bu süreçte bu kişiye mesaj atmak gibi büyük bir hata yaparsanız, hani bir anda arayayım, bir anda mesaj atayım derseniz hem yıkılan kule, hem çöl, hem hata, hem şeytan. Yani güzel günleri, güzel mesajları, güzel dönüşleri beklerken tam tersine bu kişiyi kaybedebilirsiniz. Yani sevgili arkadaşlarım, Temmuz sizin için bir geçiş ayı. Bir burç daha vardı. O da buna benzer şekilde. Onun için de bir geçiş ayı. Yani bu ay hiçbir şey yapmayın. Birisi size soruyorsa söyleyin, söylemiyorsa hiçbir şey söylemeyin yani. Çünkü insanlar genel olarak Temmuz ayında birazcık insanların sinirli, agresif olacağı bir süreç. Evet, sizin de birazcık zor geçireceğiniz bir süreç. Ama insanlar size birazcık sen şöylesin böylesin diyor ve bir süreliğine geçiyor ya da bir kişi söylüyor bunu. Tabii ki kolektife bir açılım. Hiç belki kimse söylemeyebilir, yardıma gelebilir ya da bazı insanlar sizinle ilgili böyle düşünüp yardım istemeyebilir. Tabii ki kolektife bir açılım. Ama genel olarak herkesin başta işte sen kimseye yardım etmiyorsun, sadece kendini düşünüyorsun, bencilsin diyorlar. Ama o sırada mesela sizin işleriniz, aşk işleriniz, bazı sizin hakkınızda konuşulan işler düzeldiği vakit insanlar size gelip nasıl yaptın, nasıl ettin, nereden aldın, nereden gittin geldin şeklinde. Hani bu tatil bile olabilir. Hani sen tatile nasıl gittin, nereden gittin, nereden satın aldın şeklinde bunları bile sorabilirler sevgili arkadaşlarım. Ve diyor ki eğer mesaj beklediğiniz, haber beklediğiniz bir yer, banka, iş, iş teklifi ya da işten bir geri dönüş ya da birisinden bir geri dönüş, tekrar aklına gelme, bir adım atma durumları varsa sevgili arkadaşlarım, bunlara Temmuz ayı içerisinde ya gelmez, ya bir adım gelmez ya da gelirse de çok hayırlı değil çünkü yani sizden gitmesin, sizden başkasına bir adım gitmesin. Ya da siz başka birisine iş teklifi, yani benim bir iş yerim var, hadi gel benimle çalış diye başkasına teklifte bulunmayın. Çünkü ben sonunun pek de hayırlı olmadığını gördüm. Evet, güzel niyetlerle birilerine gidebilirsiniz. İşte merhaba arkadaşım, işte sen çok iyi bir insansın. Seninle mesela ortak iş yapmak istiyorum. İşte seninle ortak tatile gitmek ya da sevdiğiniz birine işte seninle beraber olmak istiyorum dediğinizde sizi geri tersleyebilir. Yani bazı istekleriniz, dilekleriniz bu süreçte geri tepebilir sevgili arkadaşlarım. Yani sizin için birazcık dikkat edilmesi gereken bir ay olacak. Ama bu ayı atlattıktan sonra, yani diğer aylardan kötü mü işte yaylar artık derseniz, hayır, diğer aylardan kötü değil. Diyor ki zaten hiçbir şey yapma diyor. Gelmesi için bir süre daha beklemen gerekiyor diyor. Ve bu durumdan, bu aydan hiçbir şey gelmeyecek diyor. Bakın teminden beri dediğim buydu. Bu ay daha çok ihtiyacınız olan cevapları alacaksınız mesela. İnsanlar sizinle ilgili neyi merak ediyor? Bunun cevabını alacaksınız. Ya da sevdiğiniz birisi mi var? Ulaşmak istediğiniz birisi mi var? Olumlu ya da olumsuz cevabınızı alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ve bir şeylerin artık bittiğinin, o zorlu döngülerin yani sonunun yaklaştığından bize bahsediyor. Hani size dedim ya, artık Temmuz sizin son kötü ayınız. Bundan sonra genel olarak iyi bir sürecin olacağından bahsedebiliriz. Ve diyor ki hedeflerinize ulaşmaya çok yakınsınız. Hem hedeflerinize ulaşmaya çok yakınsınız, hem de sevgili arkadaşlarım zorlu döngüler artık bitiyor yani. Zorlu zamanlar bitiyor. Aradığınız cevaplar sizlere geliyor sevgili arkadaşlarım. Ve Temmuz ayı içinde diyor ki almak yerine vermek için iyi bir zaman. Yani işte hani size dedim ya, bir yardım etme, insanlarla bir bilgi paylaşımı içerisinde olma durumu var. Aslında siz yardım etmeyi seven insanlarsınız. Fakat enerjimi acaba gerçekten bu insanlara harcamalı mıyım diye bir soru aklınızdan geçiyor. Bunu yapmayın. Bu yaptığınız iyilikler, güzellikler belki şimdiye kadar hiç hayatınızda size geri dönmemiş olabilir. Fakat bundan sonra yaptığınız her ne yaptıysanız sevgili arkadaşlarım, buna bağlı kalmanız gerekiyor diyor. Çünkü hayat sizin ne kadar iyi bir insan olduğunuzu ya da ne kadar kötü bir insan olduğunuzu, tabii ki size kalmış bir durum tabii ki, ama siz ne kadar sevecensiniz, ne kadar çocuklara ya da büyüklerinize iyi davranıyorsunuz, kötü mü davranıyorsunuz, konuşmamanız gereken şeyler mi konuşuyorsunuz, söylememeniz gereken şeyleri mi söylüyorsunuz diye. Hani iyi ve kötü yaptığınız her şeyi Temmuz ayında sizlerin bağlılığı kontrol edecek. İyi bir insan mısınız, değil misiniz? Bunun kontrolü var. O yüzden dediğim gibi Temmuz sıkıcı bir ay değil ama çok dikkatli olmanız gereken bir ay. Ve arkadaşlarım şöyle diyor. Siz son zamanlarda biraz günlük yaşamaya başlamışsınız. Normalde yay burçları bir yıl sonrasını, 2 yıl sonrasını planlayarak bir şeyler yapar. Uzun zamanlı işler alır. Yani bugün aldım hop bitti işlerden hoşlanmaz. Bir iş vardır elinde. Hani ev işi olabilir, kendi güncel işi olabilir. Uzun zamanlı yayılan işler yapar genelde. Hani bir şey yazıyorsa bile bir günde hadi yazdığım bir sayfa geçti değil. Uzun zamanlı ilişkiler ister, uzun zamanlı işlerde kalmak ister. Yani 3 ay gireyim, part time çalışayım da çıkayım diyen kişiler değil. Ve artık diyor ki Temmuz'un sonu itibariyle senin Bu hani ne kadar iyi bir insan ya da ne kadar farklı bir insan, nasıl bir insan olduğunu test edildi. Bu hayata bağlılığın, hayata neler kattığın test ediliyor. Hani demiştik ya arkadaşlar, bu birilerine yardım etme, birilerine bir şeyler, bazı faydalar sağlama aslında sizin Ağustos ayında kendinize çekeceğiniz güzelliklerin habercisi. Yani şundan bahsediyorum. İyilik yaparsanız iyiliğin o güzel ışığı üzerinize geliyor. Eğer insanlara karşı niye bana böyle dedin deyip hırgür çıkarırsanız ona göre de Ağustos ayında durumlarla karşılaşıyorsunuz. Yani Temmuz'da yaptığınız her şey Ağustos ayı itibariyle sevgili arkadaşlarım hayatınıza iyi ya da kötü değerler getirecek. O yüzden birine bir şey söyleyeceğiniz zaman lütfen bu söylediklerimi unutmayın. Ben şu an Temmuz'da ne yapıyorsam Ağustos itibariyle o kadar hayatım güzelleşecek, 1000 katı bana gelecek diye düşünün. Yani iyilik etmek istemiyorsanız bile o an, cevaplamak istemiyorsanız birisinin sorusunu ben olsun cevaplayacağım, yardımcı olacağım deyip insanlara yardımcı olmaya çalışın. Çünkü dediğim gibi Temmuz ayı sizin resmen yani bir ilah tarafından böyle kontrol ediliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İyilik yapıyor musunuz? Yapıyorsanız iyilik sana vereceğim. Ona göre sanki bir kontrol durumunuz var sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu su nedir? Tabii ki kanalımda tüm cevapları tüm sorulara cevap veren su ritüeli diye yazarsanız siz de kendiniz evde yapabilirsiniz. Ben şimdi hızlıca yapacağım. Şimdi bu sorumuza soracağız. Tabii ki ben her yay dediğimde siz beni diyeceksiniz. Mesela diyelim dedim ki Temmuz ayında yay burçları ne bekliyor dediğim zaman siz diyeceksiniz ki Temmuz ayında beni ya da partneriniz için buradaysanız Temmuz ayında partneri bilmem kimi neler bekliyor diye sorarsanız eğer karşı taraf yay ise, yani yay burcu kim ise siz iseniz beni, değilseniz diğer kişinin kime bakmak için geldiyseniz onu sorarak buradan genel kolektifteki yay burçlarının güncel gündemini öğrenebiliriz. Temmuz ayında neler olacak? Tabii ki onlar için de bazı kartlarımızı açacağız. Yazdım ki kariyer. Yazdım para, iş, aşk yazıyorum ve yeni yazıyorum. Yeni yazmamın sebebi şu. Bu hem yeni gelecek birisinden bahsediyor olabilir hem de geçmişte olmuş olabilir, tamam. Ama yenilenip günümüze geldiyse bu da yeni aşka giriyor. Ve bir de aşk eski yazıyorum. Bu eskiden bakıştığınız, görüştüğünüz, flörtleştiğiniz ya da gerçekten sevgiliniz, eşiniz olmuş birisi olabilir. Ya da geçmişte aklınızda kalmış bir kişi olabilir. Ne yazalım başka? Tabii bunları <laughs> önceden hazırlamadım. Sağlık dedim.
Ve önceden de ayarlamanın uygun olmayacağını düşündüm sevgili arkadaşlarım. Evet, sağlık yazdık. Hadi bir de mutluluk yazalım. Mutluluk yazalım. Eğitim yazalım. Eğitim. Bir de yıldız yapalım. Kalp yapalım. Bu da şey olsun arkadaşlarım. Buraya yazmamama rağmen sizin aklınıza mesela alım satım durumu varsa, görüşeyim mi görüşmeyeyim mi, edeyim mi etmeyeyim mi, has bu konuları kendiniz evde de yapabilin diye zaten bu ritüeli ayrı bir video olarak çektim sevgili arkadaşlarım. Oradan bakabilirsiniz. Bu da hani söylemediğim bir konu varsa onun için sürpriz bir konu gibi atıyorum buraya. Şimdi arkadaşlarım ne demiştik? Siz her ben yay dediğimde siz beni diyorsunuz. Ve bakıyoruz kolektifin enerjisi ne diyecek? Temmuz ayında yay burçlarını ne bekliyor? Temmuz ayında yay burçlarını neler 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 bekliyor? Siz de zaten arkadaşlarım evde yaptığınızda böyle yani dik karıştırırsınız dik bir şekilde ve elinizi böyle yaptığınızda elinize ilk takılan ya da takılanları alın. O da zaten sizin konunuz olur. Evet, demek ki yay burçlarının Temmuz ayındaki ana konusu paraymış. Bakalım yay burçları. Nerede kartlarım? Burada. Hemen bir karalım. Neymiş bu para? Birinden mi geliyor? Kayıp mı ediyoruz? Kazanıyor muyuz? Yoksa hani para ile ilgili konular olacak ama hani illa işle mi alakalı? Bir yerden mi gelecek? Yoksa bir yere gideceğiz, para mı harcayacağız, ev almayı düşünüyor muyuz? Düşünüyorsak buna mı paramızı harcayacağız? Bu para konusu nedir? Hemen bir bakalım. Şöyle şunları şöyle yapalım. Onlar çünkü çıktı. İyice karıştıralım.
Hemen sizlere dönüp şu şekilde açayım. Hani size demiştim ya sevgili arkadaşlarım, Temmuz sizin son kötü ayınız ve bu ayda yaptığınız bütün seçimler sizin Ağustos'a geçtiğiniz andan itibaren hayatınızı etkileyecek durumlar. Yani bu ay yapabildiğiniz kadar, tabii ki her zaman yapın ama bu ay yapabildiğiniz kadar ya dua edin Temmuz'da, yapabildiğiniz kadar iyilik yapmaya çalışın. Çünkü bu sizi yükseltecek olan şey, bakın kader çarkı, bir şeyler değişiyor artık arkadaşlarım. Evet, yani şundan bahsediyorum aslında. Eğer insanlara yardım konusu çok fazla sevgili arkadaşlarım. Yani siz kendinizi bu ay iyilik yapmak, birilerinin sorularına cevap vermek, onlara yardım etmek. Yani illa birine gidip para vermekten bahsetmiyorum. Öğrencisinizdir. Sizden yaşça küçük birisi demiştir işte ablacığım, abicim, sen bu mesleği nasıl kazandın, nasıl yaptın, nasıl çalıştın, hangi kitapları kullandın ya da birisi size dedi ki ya işte sen evlendin, bu prosedür nasıl oluyor, hani bunu evlilik, nişan, söz işleri nasıl oluyor şeklinde. Ya da birisini buldunuz, işte nasıl buldun, nasıl tanıştınız şeklinde size gelip sizden birileri akıl almaya çalışacak sevgili arkadaşlarım. Bu ay Temmuz ayında yaptığınız her şey sizin ilerideki kudretinizi, yükselmenizi, hayatınızı sıfırdan başlatacak bir durum. Şu an çok dipte olabilirsiniz. Hiç problem değil. Ya da çok üstte olabilirsiniz. Temmuz ayında yaptıklarınızda ya daha da dibe batarsınız ya da yukarı çıkarsınız sevgili arkadaşlarım. Burada da ondan bahsediyor. Yani ya rezil olabilirsiniz ya vezir olabilirsiniz. Bu konuda artık sizin insanlara karşı olan yaklaşımınıza, onları sıkıyor musunuz, sıkmıyor musunuz? Onlara karşı sabırlı mısınız, sabırsız mısınız? İyi mi davranıyorsunuz, kötü mü davranıyorsunuz? Eğer bir yerin sahibiyseniz, acaba çalışanlarıma yeterince gereken ücreti veriyor muyum? Onlara iyi davranıyor muyum? Çocuklarıma, arkadaşlarıma, eşime, partnerime çok mu iyi davranıyorum, çok mu zor davranıyorum şeklinde kendinize ilgili bir muhakeme yapın bakalım arkadaşlarım. Dediğim gibi Temmuz ayı sizin belki de kaderinizdeki, hayatınızdaki en önemli ay. Çünkü Ağustos ve itibarındaki bütün ayları, bütün zamanları bu Temmuz ayı belirleyecek sevgili yay burcu arkadaşlarım. Evet, çok zor. Yani biraz zor bir ay sizleri bekliyor. Ama canınızı sıkmayın. Siz <laughs> yani kim bilir neler yaşadınız. Hani bu ayı da atlatırsınız. Diğer aylardan zaten dediğim gibi kötü değil. Ama bağlılığınız, hayata bağlılığınız, insanlara verdiğiniz değerlerin kontrol edildiği bir ayda olacaksınız sevgili yay burcu arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.